Kurban olayım sana, ne oldu?
Hani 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 hani?
Sakin ol.
Hani hani?
Sakin ol. Sakin ol bakalım.
O ne oldu? Hayır, haklı.
Sakin ol Hüseyin Bey.
Haklı.
Vallahi billahi ya.
Haklı.
Sakin ol bakalım.
Bu ne kadar, bu ne kadar kısmet, bu ne bir şey ya.
Sakin ol.
Aa.
Ekmek bulamayan
<laughs> Bu chat'in az önce söylediği şeyin genel durumu değil mi? Hadi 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 hadi. Ayaklarım üşüyor ya benim.
ekmeği beğenmiyorlar ya.
Sakin ol. Hüseyin abi.
Doğru söylüyor.
Ekmeği niye beğenmiyorlar ya? Adam gecekonduda yaşıyor ya. Allah rızasına ya.
Huzurlu yaşıyor hem de.
Evet.
Asgari ücret alıyor ya. Bunların azar ne ya?
Gene huzurlu.
Bir iddiada
Yazık.
Trabzon.
Dikkat et abicim ya. Gitti ya bir taraftan da. Bir dakika. Video hem aynı hem kalitesini biraz düzeltmek lazım. Hem de bunu okumayı unuttum. Onu hemen okuyayım. Erenikov Game Must TR 97065. Yayını kutlamış. Şunu yenileyim de sonra şey olmasın. Bu arada arabamı sattım. Volkswagen CC 2000 dizel alınır, haberiniz ola. He tamam, duyan duydu. 5. ayın kutlu olsun bu arada Games'im. Çok teşekkür ediyorum. Mehmet Demiray 5 TL yollamış. İyi yayınlar diliyorum. Saçların çok güzel olmuş demiş. Çok teşekkür ediyorum. Excellenti AE19 ve Last Muroma 161 Twitch Prime'la abone olmuşlar arkadaşlar. Hoş geldiniz aramıza. Çok teşekkür ediyorum. Aynen öyle oldu birazcık ama.
Bulutların üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için kullanılır? A. Cesaret, B. Gurur, C. Şaşkınlık, D. Mutluluk.
Lütfen.
Bir daha alabilir miydim acaba soruyu?
Efendim?
Zamanım yeterli mi daha?
Son 5 saniyeniz var.
15 saniyem var.
5 saniyeniz var. Bitiyor süre. Çabuk söyleyin.
Cevap veriyorum.
Çabuk.
<laughs> Ya ben çok üzüldüm şu an.
Evet.
Yazık ya. Böyle olmamalıydı bence. Bir 5 saniye 10 saniye daha verselerdi keşke. <laughs> Yazık ya. Heyecan yaptı.
Evet.
85'ten bize ulaşabiliyorsunuz diyorum. Hakan Hakan. Tamam. Hayır yok. İki dakika diyorum. Ha. Değerli izleyiciler, 5 dakika kısa bir ara vereceğim.
Abla toparlan, yayındayız.
Acil sesim geldi çünkü koşarak gitmem gerekiyor. 2 dakika bana ara, ne olur ne olur ne olur. Özür diliyorum sizden. Çok pardon.
<laughs> Oy hani miç kişi mi gelmiş? Oy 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 oy. Okulda sanki. <laughs> Harbiden ya. Chat çişim geldi. Yo ben de diyorum ki zaten ablayı anlıyorum yani. Hey sexy lady mi?
Arif Bey, kıskanç mısınız?
Efendim?
Kıskanç mısın? Kıskanç mısın Arif amca? Kıskanç, kıskanç.
Sütlaç demek ne demek?
Sütlaç değil.
Anlayamadım.
İyi. Var çok iyi anlaşırlar büyük ihtimalle. Dayı her şeyi kendi istediği gibi algılar ve bu ilişki olur.
Kusura bakmayacaksın.
Kusura bakmıyorum. Hani böyle kıskanırlar ya.
50 TL geldi, hemen okuyorum. Ersin 50 TL yollamış ve demiş ki iyi yayınlar Deniz, Hayrettin Amerika şakalarını izler misin demiş. Ersin'cim öncelikle desteğin için çok teşekkür ediyorum. Yayının sonlarına doğru senin isteğini de yerine getirmeye çalışacağım. Bir kenara açayım bakalım. Amerikan şakaları Hayrettin. Çok teşekkür ediyorum tekrardan arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok kıymetli. İyi ki varsınız. Kalpçik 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 göndermek istiyorum buradan. Çok sağ ol.
Ya.
Yeah. Nasılsın?
İyi, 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 iyi. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah. Oh. Hey, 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 hey.
Herhalde canım.
Ne oluyor lan? <laughs> Adam kendinden geçti.
İki maç verdiniz. Lütfen maç verin. Az sonra da reklama girip sigara molası vereceksiniz diyor.
Yok yok. Ben sigarayı bıraktım kardeşim, hiç merak etme.
Uykum kaçtı diyor
Ama eğer sen diyorsan ki mola vermem, burada da içeriz senin için sigara değil mi Fikret Engin?
Yok, ben sigarayı bıraktım.
Sen de mi bıraktın?
Tabii. Evde bıraktım. <laughs> Evde bıraktım.
Evet. İstanbul Büyükşehir. Ya bir
Hemen belirtelim.
1903 mü?
Beşiktaş 2-0 önde. Beşiktaş'ın golünü Adem Dursun kaydetti. Aslında Adem Dursun kendi kalesine attı sevgili Can.
Evet. Evet, Adem
Abla gülme gülme. Adamın derdi var belli ki.
Kendi kalesine attığı golle Beşiktaş'ı 2-0 öne geçirdi.
Öne geçirdi. 6-8 Nisan tarihleri arasında İzmir'de düzenlenecek Bayanlar Türkiye Kupası 8 final organizasyonu ilk turunda Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş <laughs> Türkiye Kupası kuralları çekildi. Olimpiyatlarda 5 kez altın madalya sahibi olan Ian Thorpe, pazar günü Melbourne'de bir Fransız gazetesine yaptığı doping suçlamasından temiz çıkacağını <laughs> iddia etti.
Ay bu abla aynı ben değil mi ya? Orçun çok teşekkür ediyorum. Harbiden abla tam ben ya. Gerçekten ben de sunucu olunca böyle yaparım.
Tabii ki Fenerbahçe bir mağlubiyet alınca yıllardır bu anı bekleyen Osman Tanburacı'nın hani bayağı bir bekledi.
Hayır,
Yıllardır bekliyor bu anı çünkü yıllardır bekleyince Hani,
Son cümle dedim. Çanak tutacak bir cümle söylerseniz cevap gelecek.
işte bu Hani böyle lollipop alınmış çocuk gibi sevinçten sevince uçmasını ben gayet normal karşılıyorum. Çünkü ben de Fenerbahçe karşısında bunca zaman boynum eğik dolaşsam 40 yılda bir maç alınca böyle bir neşe, şarkı sözleri falan yapardık.
Centilmen kardeşimdir. Centilmen kardeşimdir.
Çüş.
Ama ben sizi dinledim.
Lollipop ikram etti ama Galatasaray'da en az sizin kadar centilmendir. Tutarım onu, yalarsın lollipopu.
Yani konu...
Gitti, olmadı olmadı gitti. Yandık kül oldu bitti.
Tabii herkes yanlış anladı. Kötü niyetle söylemedi. Dedi ki az önce konuştuk. Ben dedi milletin masasında meze olmasın istemediğim için dedi. Bu kelime kullandım.
Sen zaten iyice sıçtın.
Bu hiç doğru bir şey.
Biraz daha mantıklı davransaydın.
Kim için milletin masasında meze olmasın diyor ya? Kadın için.
Bir işin olsaydı bir başlasın. Bak ne güzel söylüyor annesi yani de bir bakalım bir çalışsın diyor.
Zuhal Hanım şöyle bir şey, biz görüştükten sonra vardı yine oluru.
Aha. Hasan amca gitti.
<laughs> Hasan amca ya. Dayı uyudu.
Yavaş yavaş konuşalım Hasan amca. Uyandırmayın. Ah canım kıyamam ben. Ay içi çekildi kıyamam.
Abi de horluyor mu?
Bak uyandırdınız. Şşş. Yat yat daha gelmedik yat yat.
Ya çok şeker.
Ebru Gündeş'in başına gelen neredeyse aynı noktada gerçekleşmiş.
Abla niye bağırıyorsun ya?
Özellikle bir tane sizinle çok konuşmak istiyordu.
Merhaba, konuşalım.
<laughs> Abi anne terörü ya gerçekten. Anne terörü ya.
Özellikle bir tane sizinle çok konuşmak istiyordu.
Merhaba, konuşalım hemen.
Merhaba.
Siz misiniz konuşmak isteyen?
Evet.
Ne
Çok iyi ya.
konuşacaksınız benimle?
Yani bir şey, özel bir şey değil yani.
Konuşalım.
Konuşmak istedim sadece.
Bizim oralarda böyle konuşmak isteyenler laf açmak için önce bir merhaba derler.
<laughs> Merhaba.
Sonra bir es olur, küçük bir es. Sonra bir nasılsın derler.
Abi yazık lan. Gerçekten yazık ya.
Yine küçük iyiyim der öbürü. Sonra ne var ne yok derler. O da iyi işte der. Sonra S, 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 S yani susma susma. Daha daha ne var ne yok diye devam eder.
Abi çocuğa yazık gerçekten.
Evet, böylece konuşmuş
Harbiden annesi yüzünden ne hale geldi.
olduk. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Daha daha nasılsınız?
İyiyim.
Tamam, bu kadar.
Peki sende sapıklık var
Bence adam anladı annesinin zorla konuşturmaya çalıştığını.
mı?
Ya hayır efendim, yakışıklı var, yakışıklıyım.
Abi bu nasıl bir soru ya? Sende sapıklık var mı diye ya yayının ortasında nasıl sorular soruyor.
Gözlerim mavi.
Bu tartışılacak gibi görünüyor. Belki de bu haftanın önemli gündem maddelerinden biri olacak. Hükümete erken
Yayına giriş yapmışımdır. Güzeldi. Dur, ne izleyecektik?